Günaydın, T R T Haber ve T R T Radyo Haber'den karşınızdayız. Saatlerimiz yediyi gösteriyor ve bugün günlerden on Kasım, on Kasım iki bin yirmi iki. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün vefatının seksen dördüncü yılı. Onu dinmeyen bir özlemle, minnetle, saygıyla ve rahmetle anıyoruz seksen dört yıldır. Ve elbette bugünkü programımızda da ve tüm gün boyunca yayınlarımızda T R T Haber'de Büyük Önder'i anacağız. Onun fikirlerini ve aziz hatırasını yad edeceğiz efendim. Programa hoş geldiniz. Evet, bugün Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün vefatının seksen dördüncü yılı. on Kasım bin dokuz yüz otuz sekizde saatler dokuzu beş geçe Türk milleti atasını kaybetti. Atatürk için düzenlenen törenlere yüz binlerce kişi katıldı. Naaşı yirmi bir Kasım bin dokuz yüz otuz sekizde Etnografya Müzesi'ne, on Kasım bin dokuz yüz elli üçte ise ebedi istirahatgahı Anıtkabir'e taşındı. Türkiye'nin yasa boğulduğu o günlere ait görüntüleri T R T arşivlerinden sizler için topladık.